Herkese merhaba. Bugün sizinle bir makyaj videosu yapacağım. Hem yeni fırçaları denemiş olacağız hem de güzel bronz tonlarda bir makyaj yapmış olacağız. Umarım video hoşunuza gider. Eğer merak ediyorsanız hemen videoya geçelim. Öncelikle fondötenimi uyguluyorum. Fondöten olarak Note'un mat fondötenini kullanacağım. Kullandığım ürünlerin hepsi aşağıda yazıyor olacak bilgi kutucuğunda. Ve Dressing'den aldığım bu diş fırçasına benzeyen fırçaları kullanacağım bugün. Gerçekten kullanması çok kolay. Çünkü çok geniş olduğu için çok hızlı bir biçimde uygulama sağlayabiliyorsunuz. Kapatıcımı uyguluyorum. Loreal True Match. Bunu da fırçalardan 2-3 boy daha küçük olanla yayıyorum. Ama bence kapatıcı uygulamak için çok uygun olduğunu düşünmüyorum fırçaların. Birazcık zor uyguladı açıkçası. Kaşlarımı tarıyorum. Ve kaşlarımı Pastel'in kaş kitiyle dolduruyorum. Bu da bayağı severek kullandığım bir ürün. Özellikle krem olan kısmını kullanıyorum ben. O bile birazcık koyu geliyor bana ama yine Pastel'in kaş maskarasıyla sabitliyorum. Yüz makyajıma devam ediyorum. Golden Rose'un stick fondötenlerinden 09 numarayla kontür yapıyorum yüzüme. Ve burnuma kontür yapmak için yine fırçalarımdan çok çok ince olanı seçiyorum ve bunu uygulamak gerçekten çok kolay oldu. Kontür için çok sevdim fırçayı. Burnumun üzerini de aydınlatıyorum. Ve yine fırçamla dağıtıyorum. Biraz tok bir fırça olduğu için çok hızlı ve kolay dağıtmıyor bu tür ürünleri. Ama sevdim açıkçası fırçaları. Ve transparan pudramı uyguluyorum. Essence'in transparan pudrasını kullanıyorum. Süngerle baking yapıyorum. Bunu göz altlarıma, alnıma, burnuma ve çeneme uyguluyorum. Şimdi göz makyajıma geçiyorum. Bu arada dudağıma pudra bulaşmış. Umarım en yakın zamanda fark ederim. Göz makyajıma baz olması için Maybelline Color Tattoo'lardan On and On Bronze'u uyguluyorum. Bunu çok bol kullanacağım çünkü ıslak bir göz makyajı istiyorum. Ve Sleek paletimi kullanacağım. Natural ismi bendeki paletin. Henüz yeni aldım. İlk kez bu videoda kullanacağım. Ve buradaki ışıltılı kahverengini alıyorum. Bu arada kullandığım fırça da Dressing'den aldığım bir fırçaydı. Bunların linkleri aşağıda olacak. İnanılmaz yumuşak ve çok sevdim. Real Techniques'in fırçalarından hiçbir farkı yok gerçekten yumuşaklık açısından. Ve uygulama olarak da çok sevdim. Pudramı süpürüyorum. Birazcık rahatsız etti açıkçası. Yüzümü germeye başladı. Paletimdeki altın ışıltılı rengi alıyorum. Bunu sadece gözümün iç kısımlarına kullanıyorum.
Göz pınarlarımı aydınlatıyorum. Palette göstermeyi unutmuşum. Gözümün dış köşelerine paletimdeki mat kahverengini uyguladım. Birazcık daha yoğunlaştırmak için rengi. Ve fırçamda kalanları göz altlarıma geçiyorum. Şimdi paletimden siyah farı aldım. Bunu eyeliner gibi kirpik diplerime uygulayacağım. Ama çok koyu bir şekilde kullanmıyorum bunu. Rimmel London'ın MAgnif'eyes isimli kalem farını kullanıyorum. Kahverengi. Bunu gözümün içlerine uyguluyorum. Ve maskara olarak Maybelline'in Push Up Dramasını kullanıyorum. Bol bol sürüyorum. Aşağı bakarak uygularsanız göz kapaklarınıza bulaşma ihtimalini birazcık daha düşürebilirsiniz. Alt kirpiklerime de uyguluyorum. Ve paletimdeki yine altın ışıltılı rengi alıp kaş altlarımı aydınlatıyorum. Şimdi H&M'in bu kontür paletindeki mat kahverengi bronzer'ı alacağım ve kontürümü pudrayla sabitleyeceğim. Boynum birazcık daha beyaz kaldığı için oraya da geçiyorum hızlıca. Ve Note'un Sunglow Foundation kullanıyorum. Bunu zaten ne kadar sevdiğimi çok iyi biliyorsunuz. Aydınlatıcı olarak kullanacağım. Bronz bronz ışıltılı bir makyaj istiyorum çünkü. Ve ıslak bir makyaj. Ve The Balm'ın Balm Jovi paletindeki bu şeftali allığı çok az elmacık kemiklerimin altlarına uyguluyorum. Şimdi Golden Rose'un aşağıya yazacağım numarasını, rujun hatırlayamıyorum. Rujunu kullanıyorum. Bu ışıltılı bir ruj. Üzerinden de Maybelline'in lip gloss'uyla geçiyorum. Şeftali tonlarında bir lip gloss bu. Ama çok güzel bir ışıltı veriyor dudaklara. Ve makyajım bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu makyajı beğenmişsinizdir. Hem yeni fırçaları hem de Sleek'ten aldığım yeni paletimi hep birlikte denemiş olduk. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda yeniden görüşürüz. Hoşçakalın.